Yani İskender abimi.
Allah Allah. Ama ikisi ayrı kişiler aşkım. Yağız bizim sette gördü.
Ben İskender abimi istiyorum.
Tamam ama onun set olmadığı için şu an setimiz yok. Sen uçmayı çok mu seviyorsun?
Hı?
Uçmayı çok mu seviyorsun?
Hayır annem.
Yani böyle İskender'i uçmayı çok mu seviyorsun? Tamam. Almadık.
Her gün takarsın, bir şey olmaz sonra. Arkada dayım geliyor mu?
Bunu almam lazım yanıma. Dayım yok.
Kim geliyor seninle?
Sıla. Ben bir tane daha çanta mecbur yapacağım herhalde ya, öyle görünüyor.
Abla.
Pamuk da koyacağız.
Ben İskender abimi seviyorum.
Tamam ablacığım.
Niye biliyor musun? Niye biliyor musun?
Niye olduğunu sormadım Göktürk'cüğüm.
Çünkü çok tatlı.
Niye olduğunu sormadım Göktürk'cüğüm.
Göktürk'cüğüm. Gel hadi anneciğim.
Ne? Çünkü çok
Peçete koyalım.
Sen çantanı mı hazırladın?
tatlı.
Evet.
Hadi gel anneciğim.
Geleceğim anne biraz daha.
Göktürk hadi geç içeri ablacığım.
Anne. Zorlama. Arkadaşlar 2 saat daha konuşuyor, sonra kapatacağım.
Mm-mm. Ya arkadaşlar.
Öbür hafta cuma günü otur.
O anlamda değil arkadaşlar. Ne alaka?
Arkadaşlar biliyorsanız.
Göktürk çok çok yanlış bir yerde dedim bunu ablacığım ya. Neyse.